Evet abi, Project Zomboid'de yeni bir seriye başlıyoruz. Solo bir seri olacak ve ölene kadar devam edecek. Yani birinci bölümde de bitebilir. Bu arada harbiden birinci bölümde bitebilir yani, <laughs> ölebilirim yani. Mod kurdum bayağı bir. Modları göstereyim. Şöyle araba modları kurdum. Minibüs modu falan kurdum. Bu minibüslerin ne farkı var abi? Bilmiyorum. Böyle bir minibüs, köpek kostümünü minibüs eklemiş. Böyle yeni arabalar var. Daha çeşitli olur, daha güzel olur dedim. Bu silah modu var. Vallahi bunları niye ekledim? Bazılarını eskiden eklemiştim bak. Zırh modları falan var. Böyle konteynerler ekliyormuş haritanın belli yerlerine. İçinde item falan oluyormuş. Craft yardımcısı ekledim. Harita modu ekledim. Haritaya şekil mekil koyabiliyoruz. Yazılar yazabiliyoruz. Ulan bunlardan bir tanesi diğerine uyumsuzluk yapıyordu abi. Bu da önemli bir şeye benziyor ama. Neyse. İşte nereden yaralandıysak böyle gösteriyor. Bandajladığımız zaman beyaz gösteriyor filan. Böyle bir sağlık ekranımıza güzel bir görsel ekliyor diye bunu ekledim. Camdan zombileri aşağı atabiliyoruz. Yağmur yağdığı zaman temizleniyoruz. Susturucu modu ekledim çünkü silahla oynamaya çalışacağım. SWAT kıyafetleri ekledim. Koltuklarda oturup yatmayı ekledim. Kılıcımızın canını manını gösteriyor silahımızın ve kuyu modu ekledim ama bilmiyorum kuyu modunu kullanır mıyım? İnşallah modlar bir sıkıntı çıkarmaz. Tek oyunculu diyorum. Eğitim istemiyorum abi. Patlamak istiyorum. Afetzede mi oynasam mimar mı? Ya şimdi mimar da çok rahat oyun deneyimi yok kardeşim. Afetzede. Modlarım doğrudur hocam. Patlamıyordur inşallah. Ulan oyundan ayarları bu taraftan yapıyorduk değil mi? West Point'te başlayacağım oyuna. Neden bilmiyorum. Şimdi bak burası önemli. Burada normalde itfaiye görevlisini alabilirim. Fitness, koşu, balta, güç falan ekliyor. Ama işsiz alıp artı sekiz özelliğimi kullansam. Bak itfaiye görevlisini bir bana ver. Buradan da ne alayım? Yavaş okuyanı ver abi. Tamam mı? Hassas mideliği ver. Hastalık eğilimliği ver. Tiryaki'yi ver. Sonra yavaş iyileşeni ver. Şimdi çok zayıf aldığımız zaman sanırım altmış kilo falan başlıyormuşuz. Eksi iki fitness veriyor ama altmış kilo. Eksi iki fitness kötü ama. Evet. Zayıf diye bir şey yok mu abi? Zayıf ne veriyor? Eksi bir fitness. Hmm, artı altı veriyor ama. Sağırı almam abi. Şunları almam zaten de. Ya şu an aldıklarımla ne alacağım? Bak kedi gözü almak istiyorum. Geceleri daha iyi görebilmek için. Ya benim aldıklarımdan yavaş iyileşenem var. Yaralı, yaralanmadan ve hastalıktan yavaş kurtuluyormuşuz. Yavaş kurtulalım. Hastalıklara karşı dayanıksız diyor. Dayanıksız olsun. Tiryaki'de sigara bulmamız gerekiyor. Zaten buluyoruz oyunda. Yemeklerden hastalık kapabiliyormuşuz ama yani hastalık kaptıracak bir şey yedirmem zaten adamıma. Yavaş okuyan da yavaş okuyormuş. Zaten videoları editlediğim için yavaş okusun yani, önemli değil. Şimdi geceleri daha iyi göreceğim. O bir kere cepte. Şanslıyı almak istiyorum. Şanslı olacağım. on üç puanım var daha. Şu en iyilerden güçlü var. Artı dört güç. Atletik de iyi. Ya böyle daha sonra bulamayacağım şeyler almak istiyorum abi. Mesela ben oyunda ne kadar oynarsam oynayayım daha iyi göremem. Değil mi? O yüzden bunu alayım. Oyunda ne kadar karakterimi geliştirsem de daha şanslı olmaz. O yüzden bunu da alayım. Ama bir gün çok güçlü bir insan olabilirim.
Marangozluğumu ve onarmamı geliştirebilirim. Mesela bak sıyrık ve ısırıktan deriyi delme ihtimali daha az diyor. Ama ben işte zaten zombilerle minimum kapışan bir insan olduğum için. Bak ne alabilirim buradan başka? Hızlı öğrenen. Hızlı öğrenen çok iyi abi. Hızlı öğreneni ver. Düzenli değil de bu eşyaları daha hızlı aktaran bir şey vardı ya. Öyle bir şey yok muydu? Eli çabuk. Nesneleri hızlıca transfer eder. Bak bu iyi. Çiftçilik istemem, balıkçılık istemem. Kötü hava koşullarından etkilenmez. Yağmur gibi mi mesela? Yağmurdan falan etkilenmiyorsam alayım çünkü burada hastalığa eğilimli aldım. En azından üşütmeyiz yani. Cesur daha az panikler diyor. Bu çok önemli aslında ya. Paniklememek. Silah kullanmak istediğim için. Terzilik istemiyorum. Diyetisyen istemiyorum. Zombiler tarafından fark edilmesi zordur. Hareket ederken daha az ses çıkarır. Bunu da alabiliyoruz herhalde daha sonradan ya. Yavaş yavaş. Zombiler tarafından fark edilmem zor olsun hocam. Bir puanım kaldı lan. Bir puanıma da daha hızlı hız şeytanı alabilirim. Bak şuradan bakıyorum abi. Artı dört güç. He. Çok lazım olacak bir şeyler var mı diye bakıyorum da. Buradan çok zayıfım alsam. Eksi iki fitness beni çok vurur mu acaba? Benim fitness'ım zaten hani birazcık var gibiydi sanki. Çok zayıf alsam zamanla onu atlatır mıyım? Çok zayıf on veriyor çünkü bana. Onu alsam ona. Abi ben çok zayıf alsam eksi iki fitness. Üstüne bir de atletiği alsam artı dört fitness'ta kâra geçiyorum. E ben zaten her oyunda doksan kilo olan bir insanım. Yani ben yiyorum Project Zomboid'de. Ben buldum mu yerim. Kiloyu alacağım banko benim. O yüzden bu beni aslında fitness konusunda avantaja sokar gibi geldi yani. Nereye gitti lan o özellik? Ulan çok zayıf alınca atletiği alamıyoruz ha. Hmm, iyiymiş. Harbiden iyiymiş. Benim bu çok zayıf alasım var abi. Ben bunu atlatırım çünkü. Ben bunu atlatırım. O eksi onu kullanırım. Derisi narini de alırım. Artı on sekiz özellik eklerim kendime. Ona da cesuru koyarım. Paniklemem. Paşalar gibi dövüşürüm. Fit olurum. Artı iki fitness'ımı geri alırım. sekiz özelliğim kaldı mis gibi. Ya güç de önemli. Güç de koydum mu adamı yere düşürüyor ya. Bende zaten biraz güç var. Keskin kulaklı da iyiymiş bak. Yüksek algı diyor. Bak zarifliği alıp daha zor fark edilebilirim. Zaten fark edilmeyeni almıştım. Onun üzerine de doğa insanını alabilirim ama özellik kalmıyor sonra. Sadece uyanığı alabiliyorum. Daha az uykuya ihtiyaç duyar. Bu da iyi aslında. Kötü hava koşullarından etkilenmez. Bak zarif, doğa insanı uyanık yapabilirim. Ya da iri alabilirim. İriyi ver abi sen. İriyi ver. Kalan puanımla da kötü hava koşullarından etkilenmeyeyim. on numara çar yaptım bu arada. Bunu kaydedebiliyor muyuz? Kaydet abi. İtfaiye görevlisi maşallah yazdım. Hadi bakayım. İleri hocam. Göğüs kıllarım olsun. Tamam, itfaiye görevlisi kıyafetlerim olabilir üzerimde. Çok önemli değil. Oyna diyelim bakalım. Evet. Maksimum hayatta kalabildiğimiz kadar. Bu arada ben ayarlardan karakterimi kaydettim de ayarlardan bir şeye bakmam lazım. Zombiler bir daha doğmasın ve silah kullanmak daha kolay olsun. O ikisini seçeceğim. Ahir zamanda dedi bir tane error verdi abi. Bir tane mod sıkıntı çıkardı herhalde. Oyunumu patlatma da modu yok sayabilirsin. Evimi bulacağım. Yemeğimi bulacağım. Zaten daha ilerisine hiç gitmedim. Arabamı alacağım, gezeceğim. <laughs> Maksimum Project Zomboid şey. Tamam dur, başladım mı abi? Hocam bir dakika durdur oyunu. Ayarlar. Modlar değil.
Lan buradan öyle bir ayar yok muydu abi ya? Ulan oyunu açarken mi seçiyorduk onu ya? Zombiler bir daha doğmasın diye. Etrafta sis mi var lan? Benim onu almam lazım abi. O zombilerin bir daha doğmaması lazım. Ha tamam, bu oyuna yeniden başlamamız gerekiyormuş. Buradan Sandbox'ı seçiyoruz. Buradan yeniden dünyamızı seçip West Point diyoruz. Ayarları bu kısımdan yapıyormuşuz. Şimdi zombi özelliklerinden yeniden canlanma süresi. Zombilerin yeniden canlanma süresi mi var abi? Kapat bunu. He, cesetlerin zombi olarak kalkmadan önce yerden ne kadar kalacağını belirler. Bu dursun. Burada değil abi. Gelişmiş zombi ayarları. Yeniden doğma. Heh, sıfırlarsanız yeniden doğma kapanır diyor. Sıfır abi. Yeniden doğmasınlar. Tamam, bu özellikler iyiymiş ya. Mini haritaya izin ver. Mini haritaya izin ver. Niye vermiyoruz ki? Ya da daha gerçekçi olsun, dursun bakalım. Başka hiçbir şey ellemedim. Tamam. Eşya sıklığı. Bunları falan çok ellemiyorum ya. Su kesintisi sıfır otuz gün değil de iki ay olsun ya. Ben o zamana kadar ölürüm çünkü. Zombi nüfusu normal, da zombi dağılımı da şehir odaklı olsun. Tamam, güzel. Buradan da itfaiye görevlisi maşallahımı seçip yeniden oyunuma başlıyorum. Güzel. Hemen şunu kapat abi. Minimap'i de açmadım. Devam. Ulan benim karakterin... Ha şurada gözüküyor, tamam. Bu yok mu oluyor lan yavaş yavaş? Kendi kendine. Şöyle bir eve bakalım tabi. Gazete varmış. Burayı evim yapar mıyım bilmiyorum. Açlığım açlığım şu an her şey iyi durumda tabi. Şu merdaneyi alayım ama. Merdaneyle dövüşmem gerekebilir. Merdaneyi hatta sırtıma yerleştir. Ve de birincil donanım olarak kuşan abi. Ulan oyunu unutmuşum gibi geldi abi bir anda. Boş su şişesi. Bu iyi, bunu al. Bunu doldurur içeriz. İyiyim ben şu an. Şu an iyiyim, stresli değil. Bandajı varmış. Bandajı al. Bu da lazım olabilir. Bende çanta yok değil mi abi? Aynen. Çantasız mı başlıyoruz lan oyuna? Oo, bu nasıl bir yere geldim lan böyle be? Şarjörü falan var abi. Kıyafetler var. Elektrikçilik dergisi. Bu dergiler falan var. Ulan burası iyiymiş ha. Telsiz, pantolon. Bir silah mı yok hocam? Harbiden beş elli altı şarjörleri var burada. Tamam, burası <laughs> burası evim olabilirmiş. Askeri kıyafetleri giysem giyeyim ya. Ulan vallahi şanslı mı başladım yoksa hileli mi başladık bilmiyorum hiç yani. Kask var bir kere, ceket var. Yani bu ceketi giysem ağırlığımı arttıracak tabii de. En azından ceketim olduğu için daha zor ısırılırım. Şu kafama da şunu giyeyim bari. Kafama onu giymem bir şey yarıyor mu bilmiyorum ama. Bir de askeri pantolonu giyelim hadi. İtfaiyeci pantolonu ısırığa karşı yirmi, sıyırığa karşı veriyormuş. Askeri pantolon hiç vermiyor abi. İtfaiyeci pantolonu daha iyi lan. Yani birazcık avantajlı başlamışım gibi hissediyorum ama başlayalım be. Şöyle bir ilk şunları bir döverek bir ısınayım bari. Sonuçta komşudur. Ölmesi gerekir yani. Vur yavrum, düşür artık şunu. Düşür canımın içi. Sağ olasın. Ha bir de ben şanslıyım, doğru. Ben şanslı olduğum için olabilir bunlar. Ben o evin etrafını bir kapatayım da yeni bir ev bulduğumda onları taşır mıyım? Çok da ağır bir şeyler değil zaten. El feneri varmış. El feneri iyidir, al abi. Elektrik kablosu, ceket falan lazım olacak da. Bendeki mesela askeri ceketin bana bir avantajı nedir? Isırığa karşı ve sıyırığa karşı savunması var abi. Bunlar önemli. Benim karakter kaç kilo ya? Ben onu görmek istiyorum. altmış kiloyum abi. Tertemiz. Bu arada evde biri var gibi galiba. Aa, not defteri, tükenmez kalem.
Bunlar da önemli. Otomobil dergilerini alsam mı ya? Elektrikçilik dergi, dergi sayfası, bulmacı dergisi. Bu dergileri alayım, biriktireyim. Daha sonra kullanmam gerekebilir. Hatta bak şimdi ben altmış kiloyum ya. Benim yemem lazım abi. Yani şu mesela salatalık turşusunu hepsini yemeliyim ben. Şimdi bunun hepsini yediğimde ne oluyor? Hem kilo alacağım hem de aşırı tokluk mokluk olduğu zaman bu bana bir artı bir şeyler veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bak şunu da ye abi. Katır kutur götür koçum. Bak şu anda iyileşme ve güç desteği almış durumdayım değil mi? Güzel. Bu konserveleri, monserveleri, sardalyaları bunları alayım hemen evim yanında yan tarafta zaten. Taşırım oraya. Ya yemek de hiç yapmadığım için şu mutfak bıçağını ver ama belki o et baltası. Et baltasının hasarı mı daha iyi, mutfak bıçağının mı? İkisi de aynı gibi ama et baltasıyla vurmak daha hoşuma gider. Yerde bez parçası, konserve mısır, merdane falan filan varmış lan. Bunların yerde ne işi var ya? Şu konserve mısırı al. Bana çanta lazım ya. Bir de şuradan musluktan hocam doldur. Boş su şişesini bir doldur bakayım. Bir de iç. Tamam hadi gel. Buradan bir balta malta çıksa da ilk seferde. Yüzümüzü güldürse ya. Aa, N P C modu kuracaktım bak unuttum onu ya. Şimdi ahşap tutkalı bahçe testeresi, baret, koli bandı, çekiç. Çekiç lazım abi. Çivi kutusu. Bunların hepsi lazım bana ya. Bunlar burada dursun o zaman. İngiliz anahtarı, tırmık, levye, kürek. Levyenin hasarı da iyi biliyor musun? İki elle kullanıldığında tam etkili diyor. Ver abi. Bunlar burada dursun. Lazım olunca ben gelip alırım buradan. Merdaneyi değil elime de levyeyi alayım bari. Levye sırtıma yerleştir abi. Birinci donanım olarak kuşan. Hatta nerede benim levyem? İki elle kuşan abi. Koydum mu oturt şöyle levyeyle. Haritada da buralara bir işaret atayım ben girdim diye. Yavrum düştün, senin şapka mı düştü lan? Ha? Şapkan nerede senin? Şapkan nerede oğlum senin? Ulan kaskın nereye gitti? Enteresan. Yazıklar olsun, bu ev boş. Bu ev boş ya. Oğlum evin ekmekle dibini sıyırmışlar lan. Hiçbir şey yok. Yazıklar olsun. Haritayı aç bakayım. Şimdi şuraya girdim ya ben. Şuraya bir alet edevat işareti koyacağım da bu işaret büyük büyük. Bunu küçültemiyoruz mu ya? Bunu küçültme ayarı vardı işte. Buraya bunu at. Şurada bir çarpı var mı abi? Şuraya çarpı at. Baktık bir bok yok demek. Benim evim dursun. E burayı da almışlardır yani büyük ihtimalle. İçerisi boş gözüküyor zaten de. Boya varmış. Boyaları bırakmışlar burada. Burada hiçbir şey bırakmamışlar tabii. Şurada heybetli bir ev var. Bana çanta çanta. Bana çanta lazım. Bizimki de bütün camları açıyor ha. Tereyağı falan varmış. Ya bunlara da çok alasım gelmiyor. Zaten bulmak istesem buralardan bulurum gibi geliyor. Cımbız bak, cımbız olur. Bir yerimize camman batar bir şey olur. Cımbız alalım. Vitamin D yorgunluğu düşürüyormuş. Vitamin D ne kadar ağırlık yapıyor bizde? Al abi. Halat, tornavida güzel. Kemer. Aa, kemeri giyebiliyorum değil mi ya? Kemerime bir şey yerleştirebilecek miyim şimdi? Mesela et baltasını yerleştir kemer. Güzel. Resmi kıyafet falan diyor. Kapalı şemsiye. Ha, bel çantası var da bel çantası da bok gibi bir şey. Spor çantası güzel. Bunu abi sırtına al. Şimdi çantada bir on sekizlik yer açıldı. Bu şemsiyeyi almam lazım. Bunu çantaya at abi. Yağmur yağdığında falan şemsiyeyle geziyoruz. Yoksa benim hastalık kapma eğilimim var yani. Bulmaca dergisi falan istemiyorum abi. Sabunu da al. Ağrı kesicini de al. Yara bandını da at çantaya. Güzel güzel, buraya da bakmış olduk. Bunu da bir işaretleyelim. Şu yanında bir ev var, oraya bakacağım ama burada birazcık zombi varmış abi.
Güçlüyüm güçlüyüm ama şimdi bunlarla kapışamam. Ben bu taraftan gideyim hocam. Şuna bakamadım. Sen beni duydun mu kardeş? İki kişisiniz. Sen nasıl bir duydun oradan geldin ya? Gel gel. Bende iki elli levye var da. Dön abi. Dön. Düşmüyorsalar döneceğim. İlk vuruşta senin düşmen lazımdı ama. Bak şöyle. Onda kol saati var herhalde. Ötmesin ama o kol saati. Onu bir al. Alarmı kapat. Heh, sol bileğine tak. Antidepresan. Al. Yeni başlayanlar için avcılık kitabı. Yani çok okuyacağım zannetmiyorum ama alayım. Zaten yavaş okuyorum ben. Biraz cahillik var bende. Beyzbol sopası işte bu. Bunu direkt bunu direkt sırtına yerleştir abi. Sırtına yerleştirince çantaya atmıyorsun değil mi? Güzel. Hatta o beyzbol sopasını birinci donanım olarak kuşan ve de çift elli kuşan. Çekiç var. Çekici de alayım. Halat, alet çantası falan var. Bunları da almak lazım. Hatta burada pil var bak. Pili de al. Kablo mablo var. Fena olmayan şeyler var. Biraz fazla ağırlık taşıyormuşum. Üzerimdeki levyeyi mevleyi çantaya atarsam. Aynen. Böyle çözebiliriz. Çantada daha bayağı yer var. Şuradan taze portakalın da hepsini yiyeyim. Yesin koçum yesin. Huzursuzum şu anda. Birkaç zombi öldürdüğüm için. Sigara bulaydık da bu adam bir içeydi ya. Tükenmez kalem mavi. Al. Bandaj al. Diş fırçası, ruj ve pompaya gerek yok herhalde. Burada kibrit varmış. Kibrit lazım olabilir. Boru anahtarı diyor ya. Boru anahtarını da at bakalım. Güzel güzel. Şu anda iyiyiz abi. Birkaç yemeği atmıştım zaten üzerime. Evim olacak bir yer bulacağım ben. Ondan sonra bunları oraya yerleştiririm. Hatta evime doğru gidebilirim. Ev yapacağım yere. Şunları da bir öldüreyim bari ya. Gel kardeşim. Sen tek gel ama, tamam mı? Gel. Zaten bak yeniden doğmadıkları için artık öldürmenin bir mantığı var. Yoksa önceden öldürsen de yeniden doğacaktı yani. Düşür abi şunu. Oo, sende bir çanta var hocam. Sende bir çanta var. Belki senden bir şey çıkabilir. Ha, spor çanta diyor. Ağırlık bir diyor abi. İçinde bir şey var ama içinde bir şey yok abi. Bunun at. Bende neyin ağırlığı var ya? Şu üzerimdekileri çantaya at bakayım. Şu an nerede olduğumu çözmeye çalışıyorum. Nerede olduğumu çözsem ve etrafı kapalı bir ev bulsam gidip kurulacağım oraya. Gel bakayım paşam gel. Gel tek gel ama, tamam. Bir koydum gözlüğü uçtu ha. <laughs> Ulan bir de şanslı karakterini aldık kardeşim. Şu cesetlerden bir silah milah çıksın ya. Vurma yavrum kapıya, vurma. Canımın içi vurma kapıya. Camdan da sıkıştırıyorlar ya. Oo, sizin sayılar çokmuş kral. Allah! Vallahi bak bir anda gidiyorduk ha. Bunu alır mıyım? Bir tek de indirebilsem şunları.
Sıkıntı sıkıntı. Boşuna bunlarla uğraşmaya gerek yok. Ulan ben buradan girmemiş miydim lan? Tamam, şurayı kapat. Şu haritaya bir girelim. Şimdi şurayı gezdim. Buraya da baktım. Oğlum bu şunlar daha küçük, bu daha büyük lan. Ha, daha küçüğü de varmış. Bir bulduklarımı buraya bir bırakayım ben. Şuranın mesela mutfağında boş bir dolap, yani buraya atarım işte konservelere. Sabunu, vitamini falan hepsini at buraya abi. Çantaya gel. Çantadan da şunları at. Hadi boru anahtarı dursun. Kibriti, pili, levyeyi falan at. Tamam, üzerim bayağı bir rahatladı benim şu anda. Şu an benim bakmak istediğim saat on dokuz otuz. Şu ileride deniz mi var abi? Bu taraftan gidersen full bir denize mi ulaşacağım şimdi? Ağaçların arası da tehlikeli olacak ama. Aynen, denize geldim. Gelme güzel kardeşim. Bunda bir şey yok. Şunu da görmüşken bir öldüreyim. Adamın daha giremediği ev yok ha. Şunu kapat, içinde de pil varmış. Pili de al. Taze pişmiş tavuk. Taze ha. Ye o zaman hepsini. Konserve açacağı buldum, güzel. Şunları da al abi. Bayağı bir konserve var. Bunları çantaya at. Avcılık dergisini ver. Bir şey öğreniriz belki. Tamam, ben şu an bak nerede olduğumun farkındayım. Burada zombi de yok gibi. Burada bir uyuyabilir miyiz acaba? Şurada uyuyor hocam. Şu camı kapataydık iyiydi ya. Şimdi gece gelip ısırır mısırır birisi. Neyin var? Anlık paniğin mi var? Atlatırsın. Şurada bir yerde bir dergi vardı. Bir dergi oku. Şunu oku bakayım. Saat gece bir yirmi abi. bir yirmide dışarı çıkılmaz. Ben bu tarafa değil tam ters tarafa bir yere gideceğim. Orada etrafı korunaklı iki katlı bir ev var. Birazcık daha ana şehrin dükkanlarına falan da biraz daha yakın bir yer. Sabah olsun oraya gideceğim abi. Orayı evim belleyeceğim. Bunların bahçeye bayrak dikmişler. Açarsın koçum, açarsın. Senin giremediğin yer yok. Maşallah hırsız gibisin ha. Pencereyi kapat ama. Tüm konserveleri almaktan üzerim perişan oldu. Bak elektronikçilik dergisi var ya, bunu oku geç abi. Oku geç bunu. Lan uzun mu sürüyor lan okuma? Olur oku. Silgiyi de alayım ben. Ne öğrendiğini de gösterse keşke. Vitamin varmış. Vitamini ver. Dezenfektan var. Güzel. Dezenfektanı da ver. Perdeleri bir kapat. Kapıyı da bir kapat. Çengel bulmaca dergisi diyor. Bunu da oku hadi. Sen bir sigara istiyorsun biliyorum ama artık onu bulacağız. Sabredeceğim biraz. Uyuyamıyorsun değil mi burada ya? Seni erken uyuttuk erken. Ne yapacaksın ya? Ne yapalım? Bir şeyler yapar. Kaç kilo oldun adam? Hala altmış kilosun. Taze greyfurt varmış. Susuzluk veriyormuş sana ama hepsini ye abi. Ben çıkacağım ya. Sabredemiyorum. Oraya doğru giderim yavaştan. Daha sonra bir ara araba falan bulunca gezdiğim yerlere gelir bunları götürürüm. Şu iki eve de bir işaret atayım tabii unutmadan. Şöyle yavaş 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 gideceğiz. Gideceğimiz yer birazcık uzak ama hallederiz. Oradan çıkıp da dükkanlara falan uğrarım. Belki sağlam bir teçhizat mechizat bir şey yaparsak. Çekicim de vardı benim. Oradan çekici de almam lazım ya. Şuraya mı bırak dedim lan zaten. Şuradan çekici falan alayım ben. Çünkü karakola gideceğim. Oradaki kapıyı açacağım yani. Şimdi üzerimde çok fazla konserve var.
Bunlar bir ağırlık yapıyor. Ben buradan neyi alacağım? Ben buradan pili alacağım. Pil şart. Antidepresan, ağrı kesici, şemsiye, kibrit, konserve hadi kalsın. Levyeyi ver, çekici ver, vitamini ver, sabunu ver. Güzel. Üzerimde hala yer var. Ağırlığım kaç oldu? Daha on bir ağırlığımda. Tamam, çekici mekici aldım. Şuradan yavaştan bir gidelim. Gece gece de bu yolculuk. Abi bu aradan bir tane zombi çıkarsa beni ısırır ya. Bu aradan gidilmez. Yoldan gitmek lazım. O da sıkıntıya sokabilir. Uyuyamıyorum hala ya. Burada gezdiğim evde şu ikisiydi bak. Buraya at çarpılarını. Şurası kaldığım ev. Burada mermi falan var. Bir şeyler var. Mermiyi ne işareti atsam şu işareti atabilirim. Elektronikçilik dergisi varmış. Bunu oku bakalım o zaman. Otomobil dergisini de oku. Heh, uyu bakayım aynen. Hava bir aydınlansın da. Güzel. Ya hocam ta karşı caddeden nasıl beni duyup da geliyorsun ya? Bu ne keskin kulaklar ya. Buradan tam açı da ayarlanmıyor ha. Kalkma lan, kalkma. Bak ben bu yola çıkacağım. Bu yoldan aşağıya doğru kaptırmam lazım. Şöyle yavaş yavaş zombilere bulaşmadan saat on iki civarı evime varmış olurum <laughs> falan diye böyle sallıyormuş. Ya tam kurulacağım bir yer seçmem lazım ki ondan sonra loot yapmalıyım. Odalarım, dolaplarım falan belli olacak yani. Bak buradan böyle gidiyoruz. Kimseye bulaşmıyoruz. Şu evlere şimdi bakmıyorum bile. Daha sonra gelip bakacağım. Araba var orada ha. Tam da çalışıyormuş gibi duruyor sanki araba. Şu alttaki de öyle. Oyuna modla indirdiğim arabalardan göreceğim mi acaba? Range Rover falan vardı. Orada iki zombi var. Burada zombiler var. Burada bir sürümsü bir şey var. Bunlara bulaşmadan evin arkasını dolanabilir miyim diyecektim. Bir tanesi duymuş bizi. Diğerleri duymamış. Bunu bir köşede bir tenhada düşüreyim bari. Gel hocam. Seni bir hırpalamışlar gibi ama. Şurada iki zombi var. Bu evin arkasında zombi var mı? Evin bu kısmında yok. Şu ikisini düşürmem gerekiyor. İki de değillermiş. İkisi geliyor ama beni ikisi duydu. Arkada zombi yoksa bunları düşürürüm ben ya. Bak bu daha hızlı geliyor. Bunlardan bir şey çıkmadı. Siz beni mi duydunuz lan? Beni duymayın, beni duymayın. Yapmayın öyle şeyler. Lan bir anda ayağa kalktı geri. Beni bir zorladı ha. Bak beyzbol sopam kırılıyor çocuklar. Abi buralar zombi dolu yalnız ya. Nasıl gideceğiz biz oraya? Beyzbol sopamın canı var hala. Şuradaki şu iki zombiyi düşürürsem o tarafa yolum açılır gibi duruyor. Sıkıldın mı paşam sen ha? Sıkıldın mı? Şunun da bir dikkatini çek de. Başka yok değil mi etrafta? Duyma. Duyma da bir arkadan sana bir yapıştırabileyim ben. Hayda.
Abi dövüşe dövüşe bir hal oldum ya. Yeter artık, ben dövüşmek istemiyorum ya. Öldür şunu. Geliyor bak bir tane daha. Ah! Genel vücut durumu iyi diyor abi. Güzel. Isırmamış. Isırmadı da yeter artık. Ağrı kesici varmış, al şunu. Şu tarafa bir geç abi. Gideceğim yer burada da değil de. Oo! Bir dört beş bina yan tarafta abi. Bir dört beş bina yan tarafa kadar dayan be aslanım. Acıktın mı sen? Nasıl acıkabiliyorsun ya? altmış kilo adamsın lan. Zombi yoksa şu eve uğrayalım. Buradan bir şeyler ye. Şurada bir tane var. Ya nereden duydun da geldin kardeşim? Özellik aldım özellikle ya. Of. Orası tehlike. Bunun arkasından dolanmak lazım. Orada bir tanesi kalktı. Lan üç dört bina, üç dört. Düşür şunu artık. Camı kıracak şimdi o. Hemen bas şunu. Hop. Orada bir sürü var. Beni duydun bunlar. Bir tanesi cam kırılma sesini duymuş. Aynen oraya gidiyor. Abi şöyle usul usul devam et kardeşim. Usul usul devam et. Geliyoruz, az kaldı. Tabi evim diyeceğim yerin önünde de zombiler olabilir de. Yıktın onu, helal olsun sana. Vur şuna vur. Adam gibi vur şuna, parçala şunu. Hocam. Bak bunlar alıştırma turları bak. Ah! Ah! Deride sıyrık. Deride sıyrık olmaz. Panik yaptık, panik. Lan şurasıydı lan. Şu yandaki evdi, yandaki ev ya. Şuraydı ya. Gelmiştim var ya. İşte buraya gelmekti amacım. Aç şunu. Pencereyi kapat. Şurayı sargıla. Bandajla. Öldüm ya, öldüm. Isırık değil. Bir ufak bir şans var. Ama emekler boşa mı gider? Orasından emin değilim abi. Kapıya da zombi geldi. Aşağıyı mı zorluyor bu? Şuradan mı zorlanıyor? Burayı zorlayan bir tane zombi vardı. Bir tane de burayı zorlayan var. Ev anahtarı varmış bunda. Ev anahtarını aldık da aşağı kapıyı da zorluyorlar. Nereye zorluyorsunuz lan? Abi bu evde üç kişi yaşıyormuş ya. Kendimizi tam güvenceye aldık diyordum. Tam iyi gidiyoruz diyordum. Şu patlıcanı ye hepsini. Taze dolmalık biberi de ye. Hafif ağrım var. Sargılıyım. Bilmiyorum bunu atlatabileceğiz mi? Şu zombinin şeylerini bir yırt abi. Bunları bandaj yaparız. Yukarıdaki banyoya bir gidelim. Bir de bunları taşıyacağız ya. Lan banyo yok mu lan burada? Şurada tüm giysileri bir yıka. Kirli sargıyı bir kaldır. Deride sıyrık kan kaybı. Bez parçasıyla bir bandajla kendini. Kendini de bir yıka. Burada var mı hocam bir şey ya? Dezenfektan var. Sargıyı dezenfekte et abi. Bir tanesini. Antidepresanı al. Yara bandını bir al. Belki ölmem ulan.
Yoruldu adam, yoruldu. Ama üzerini temizledik. Şurada bir uyu bakayım ya. La alarmı niye alarm kurdun lan? Şunu kaldır. Deride sıyrık kaldı. Sterilize sargıyı sar bakayım. Bunu atlatacağız mı merak ediyorum. O sırada da bir evi bir keşfedelim. Evde de hiçbir şey yok da. Evin etrafı iyiydi abi. Etrafı korunaklı bir yer burası. Bir tane bandajı daha dezenfekte et bakayım. Şu anda genel vücut sağlığım iyi. Ya ceketim falan vardı ya, belki o korumuş, korur falan diye düşündüm de. Kaçamadık orada, kaçamadık ya. Taze avuç varmış abiye. Şu dergiyi de oku. Stresine iyi gelir diyeceğim de sen sigara istiyorsun, sigara. Burada kalas, çekiç, çivi kutusu falan varmış. Yeni başlayanlar için terzilik falan diyor. Burada yara bandı falan var. Orman kamuflajı, askeri gömlek. Bir şey vermiyor herhalde. Atlatabiliriz ya. Sığırı atlatabiliriz abi. Ya buraya geleceğim diye çok zombiyle kapıştım. Benim adam alışık değil bu kadar zombiyle dövüşmeye. Şurayı kapat abi. Neyse o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Belki de ikinci bölüm final. Acı çekiyor acı. Ama sanki yaralanmamışım gibi devam edeceğim. Çünkü bu atlatılabilir. Sargıyı kaldırmıyorum. Sırık olmadığı sürece bir şansımız var. O zaman buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.